Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Herkese merhabalar. AniTairi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Black Clover'ın 274 ve 275. Bölümlerin incelemesiyle karşınızdayım. Ben Mert.
Ben Ahmet.
Bu iki sayıda bakacağız, bir inceleyeceğiz. Şimdi Nacht geldi. Ya bıraktı zaten eğitimi Asta'ya. Dedi sen kendine de eğitim yap dedi. Bir tane de şeytan bıraktı. Eğlendiriyor onu orada. Az daha dedi takıl sen.
Gimedolo'yu bıraktı orada.
Aynen. Gimodeli bırak. Az daha takıl sen dedi. Bak eğit falan filan gelirsin dedi, değil mi?
O, zaten şey oldu orada. Hani en son sayıda bundan bir önceki bölümde bilinçsiz olarak kullandı. Hani çok zorda kaldığı için. Şu an hani sürekli kullanmak için orada antrenman yapıyor.
Aynen. Ustalaşırsa kendi isteğiyle.
Naç da burada
Aynen.
Naç da burada şey yapacak şimdi. Bizimki şeylerle toplanacak artık. Şey Maça Krallığı'na gidecek bu bölümde.
İşte kendi isteğiyle kullanırsa abi onun çok güzel olur. İyi bir yeteneği var. Zaten anti mana deyince yani değil mi? Anti büyü. İnanılmaz bir güç. Bir de onun şeytan gücüyle birleşiyor.
Şeyin şeyin büyüsünü bile sildi şu an. Neydi? Hani zaten herkesin büyüsünü silebiliyor da Naç'ın büyüsünü de sildi.
Aynen.
Naç bayağı karşısında zorlandı hatta.
Naç zaten yani zorlandı. Dedi senden adam olurmuş falan filan dedi. Seni dedi izliyordum bayağıdır. Acılar çektim.
Bütün Kara Boğa üyelerini izliyormuş zaten orada.
Aynen bütün hepsini izliyormuş.
Hepsini tek hani Asta değil. Bütün üyeleri izliyormuş.
İşte dedi sizden bir bok olmaz diyordu diğerine. Kilere de bakalım diğerleri de bakalım adam edecek mi? Naç. Değil mi?
Şimdi işte şeyde buluştular en son bak bu bölümde. Bütün neydi bu Maça Krallığı'na gidecek güçlü kişilerle buluşuyorlar burada. Hepsiyle.
Aynen. Kaptanlar falan var.
Bütün kaptanlarla falan.
Orada bir konuşma geçiyor. Asta nerede falan filan. Güvenmiyorduk ona zaten. Yani buradan sonraki sayfada zaten kötüler vardı. 3 tane. O göz vardı ya. Byakuya no Magan.
Byakugan Maga'nın şey eski üyeleri Valtos, Rades, Sally.
Ha, aynen. Aynen. Bize yardım edeceklermiş. Kıyafet geliştirmişler bizim için vesaire vesaire. Bunlar çok şey değil. Sekke'yi görüyoruz. Gene gereksiz bir karakter.
Sekke'nin burada olması pek de şey değil ya. Gerek de yok yani. Boşuna koymuşlar öylesine.
Ya zaten ilk bölümden beri bu adam var. Niye olduğunu ben bilmiyorum zaten. Bir şeyde yaradığı yok. Yapacak bir şey yok yani. Değil mi? Ya komik olsun diye belki de. Böyle hani oluyor arada.
Abi, ondan sonra gölge geçidini açıp zaten şeye gidiyorlar. Neydi? Bütün kaptanlar toplanıp.
Ya burada Nozel diyor ki sen de olmayacaksın diyor, biz olacağız. Nozel burada olgunlaşmış. Yani beraber hareket ediyor.
Hepsi zaten beraber hareket etmek zorundalar. Hani güçlü bir hani krallığa karşı savaşacaklar şu an.
Aynen.
Hani orada Yami ile kurtaracaklar.
Aynen öyle.
Mecbur yani. Bunları yapmak zorundalar.
Evet evet. Direnişçiler var. Yani beş para etmezler. Güçsüzler zaten.
Ha, orada direnişçiler var. Mesela gösteriyorlar biz direnişçiyiz diyor.
Aynen.
Kara dinleyin kara üçlü falan yapıyorlar.
Sonra
Ama pek de bir şey görmedik yani direnişçiler hakkında.
la yok, çok boş olmuş bence ya. Normal insanlar gelmiş işte. Random çizmiş adam yani.
İşte direnişçi dediği eski şeyi sevenler işte bu Yuno'nun babası işte
Kralı sevenler. Büyü yapıyorlar mı onu bile bilmiyoruz.
ve annesini.
Yani büyü yapabiliyorlar mı onu bile bilmiyoruz. Bir yerde yardımcı olacaklarsa olsunlar yani.
İşte orada ya, halk zaten şeyi sevmediği belli zaten neydi bu? Şu anki krallığı.
Şeytanlar mı? Zaten şeytanlar diyor.
Tabii Dante'yi işte Vanika'yı.
Siz diyor, siz diyor zaten Maça Kralı'nın halkı değilsiniz diyor. Şeytanlar.
Evet evet. Orada ama diyor ya Maça Krallığı halkı olarak diyor işte biz sizi şey yapmayız falan diyor orada. Kabul etmiyoruz diyor.
Aynen kabul etme.
Kabul etmeyi reddediyoruz diyor.
Aynen öyle.
Oradan da bizimkiler geliyor zaten geçitten. Şeyin açtığı, Naç'ın açtığı geçitten bizimkiler geliyor.
Evet. Yani sonuç olarak bir tane şey geliyor.
Ondan sonra hı,
Şeytan geliyor. Efsanevi antik şeytan. Bu şeyin savaştığı var ya. Birinci Büyücü Kral'ın. Ona benzetiyorum ben.
birin çok benziyor ona. Evet.
Hani sürekli opening'den önce çıkıyordu ya.
Aynısı hatta değil mi? Evet evet.
Sanırım aynen.
Bu ilk birinci büyücü kralın savaştığı.
Aynen.
Ona benziyor baya. Hatta burada zaten Maçak'ın Zenon falan şey halkı yok etmeyi düşünüyor.
Burada bir konuşma yapıyor.
Hani burada.
Aynen. Zenon şöyle konuşuyor diyor. Duygular ve intikam anlamsızdır diyor. Ezici güç karşısında her şey anlamsızdır diyor. Güç karşısında her şey anlamsızdır. Ama yanlış düşünüyor. Zeka da önemli. Anladın mı?
Yani güç her şeydir demeye çalışıyor burada.
Aynen. Güç de her şeydir.
Yani halk da önemli değil. Eğer güçlü olan varsa yaşar diyor. Yani buna getirmeye çalışıyor.
Aynen. Güçlüler
Umrunda değil yani.
güçlü olmayan gider diyor işte. Yani adam bayağı şey yani soğuk böyle demir gibi. Çelik gibi soğuk bir adam var ha. Yani şey yani.
Ondan sonra
Aynen. Söyle abi sen.
Ondan sonra şeyi görüyoruz bak. Şeyin sızmasından bahsediyor. Naç'ın Maça Krallığından sızmasını falan bahsediyor.
Aynen. Zaten ajanmış. Casusluk yapmış.
Hı hı. Evet evet.
Hatta.
Burada diyor bu kadar cesur olabileceklerini kim bilebilirdi ki diyor. Hani bu kadar cesur davranacaklarını diyor.
Evet.
Hatta şeyden bahsediyor ondan sonra. Kalenin kasabasını yok etmek için şeytan kullanmayı planlıyorlarmış zaten. Halkı yok etmek için.
Aynen. Burada diriltme ritüeli başlasın diyor. Başlatıyor. Bakalım Yami'ye ne olacak? Ne diyorsun?
Burada bence bakalım göreceğiz şimdi. Bence şu an daha yeni başladı zaten.
Değil mi?
Ayin kısa bir sürede olmuyor benim bildiğim. Hani uzun bir şey ritüel gerektiriyor.
Aynen.
Zaten burada da direkt bizimkiler harekete geçiyor. Yani hani boyuttan geçip direkt maça krallığında bizimkileri bulmanın peşindeler. Yami ile Vengeance'ı şu an. Ama karşılarına bir şeytan çıkıyor tabii. Orada da biri geliyor. Hani şeytanın karşısına.
Aynen. Antik şeytana karşı Mereoleona geliyor. Ne diyorsun?
Melione burada bayağı güçlü tabii. Hani gördüğümüz
Aynen. Yani şova geldi gene. Reis.
Melione'ye geldi burada size yardım edeceğim diyor.
Aynen.
Hani dire şeyinize karşı diyor.
Aynen. Diriliş ritüelinden bahsediyor biraz. Büyü çemberi falan filan. Yani burada anlatmaya çalıştığı şey şu.
Büyü çemberi var burada.
Özet geçeyim. Üçünü diyor yenersek diyor.
Hı?
Karışığı yenersek diyor. Bitecek diyor iş diyor. Tamam.
Evet. Ritüelin gerçekleşmesi için ilk önce Vengeance'la Yami'yi şey yaptılar. Ana merkezinde. Sonra bu üçün ritüeli gerçekleştirmesi gerekiyor senin dediğin gibi.
Aynen.
Yani eğer bu ritüel bozulursa, üçü de yenilirse ritüel bozuluyor.
Yani otomatikmen oluyor.
Naç da ondan bahsediyor zaten bizim dediğimizden.
Aynen. Ama şöyle bir teknik de var. Anti büyüyü kullanarak da yok edebiliriz diyor ama işe yarayacağının garantisi yok diyor.
Onu tam bilmedikleri için emin değiller o konudan. Hani şu an şeyin yenmenin odağında o üçünü yenip daha garanti davranmanın peşindeler.
Aynen. İşte bakalım yenebilecek miyiz? Bakacağız. 3 gruba ayrılacağız diyor. Aynı anda saldırıp hepsini yok edeceğiz.
Üçe ayrılıyorlar burada.
Aynen.
Nozel, Kirsch, şey Yuno bir ayrılıyor. Ondan sonra Charlotte Roselli, Real bir de şey ayrılıyor. Dvorti. Diğer grupta da Fugelion, Jack bir de Nach ayrılıyor.
Aynen.
Üçü.
Aynen.
Üç kişi ayrılıyorlar. Ondan sonra zaten
Biri yem gibi davranacak diyor.
görüyoruz burada sen.
Yem olacak biri, tamam mı? Bakacağız, yem olacak.
Hı.
Tuzak kuracaklar. Birden saldırıyı yapacaklar işte falan filan.
Aynen öyle.
Şimdi şeyin Merelia'nın fight'ına döndük. Böyle bir şeyi yenmemiz aynen bayağı bir yardırıyor değil mi?
Merol'ün burada bayağı bir tabii tabii burada bayağı bir kavga ediyor tek başına. Hani koskoca şeytanla. Görmedin mi? Burada birinci büyücü kralı falan.
Aynen. Bayağı fight atıyordu bunlara.
Hani şeye karşı neydi? Zagres'e karşı bayağı savaştılar. Burada tek başına savaşıyor ama onun kadar güçlü mü bilmiyoruz tabii.
O kadar güçlü değildir ya.
Zagres kadar bu.
Bence o kadar güçlü değildir de.
Şimdi
Zagres kadar güçlü olmasa da gene güçlü yani.
he, güçlü.
Hani gördüğümüz hani şeytanların gücüne bakarak.
Tabii tabii. Bak flashbackler geliyor Mereoleona'nın. Nacht'la karşılaşıyor burada. Ne düşünüyorsun?
Ha, bu Volkan Dağı vardı ya hani önceden Astalar eğitim almak için.
Aynen.
Burada da orada kendine şey yapıyor işte, training yapıyor.
Aynen.
Burada işte Naç'la konuşuyor Mereoleona.
Diyor ki Yami ile Evancız kaçırıldı. Gel yardım et falan diyor Nacht. O da anlatıyor. Sana uygun bir rakip bulacağım diyor.
Ona uygun rakip de şey işte, karşısına çıkan şeytan işte sana uygun rakip dedi.
Aynen. Antik şeytan. Bakıyor bütün şeyleri, skill'lerini deniyor şu an Mereoleona. O düşman karşısında. Aleve vücudunu kaplıyor.
Alev büyüsü yapıp şey yapıyor burada. Mana bölgesiyle işte bütün vücudunu alev büyüsüyle kaplıyor. Hani Lak'ta yapıyordu ya, hatırladın mı önceden?
Aynen aynen. Aynen bir kısmını yapıyor da.
Ayaklarını kaplayıp böyle. Bu da bütün vücudu kaplayıp yapıyor bir de mana alanını.
Aynen.
İçindeki alanı.
Bu sefer sonsuza kadar uyu diyor. Uykuya bırakıyor. Mana bölgesi tam serbest bırak. Bu bak mana bölgesi diyor. Bütün manayı bırakıyor bak. İnanılmaz bir şey.
Bir anda ateş büyüsünü bırakıyor kanka, mana alanındaki bütün ateşi.
Aynen. Sonra da orada dur bakalım. Bak burada da sana bir şey söyleyeyim. Yuno'yla şey Langris var ya.
Hı,
Bir de şey var. Nozel var galiba.
hı.
Dur söyleyeceğim şimdi. Bak Yuno, Langris, Nozel üçü tamam mı? Şeye karşı. Zeon'a karşı. Tamam mı?
Evet.
Ril var. Dwarty var. E, Rosalie var Charlotte'de. O da şeye karşı. Kızın adı neydi ya?
Evet.
Ya Vanika'ya karşı.
Vanika'ya karşı.
Nash'la Jack var. Bir de Fuegoleon var. O üçü de Dante'ye karşı.
Dante'ye karşı.
3 3 3 ve 1 yani. Ya şey şimdi şansları olabilir.
Ya şansları hepsinin olabilir ama hani burada bu kadar üçünü birden yenip şu an biteceğini düşünmüyorum ben.
Yok, yok, aynen. Daha bizim şeyler var eğitimde hatırladın mı? Çocuklar var.
Daha bizim şeyler var gelmedi. Bu neydi?
Noel falan var.
Magnalar gelmedi, Noeller gelmedi.
Magna gelmeyecek ya onu geç. Bıraktı olmadan.
Bak, Luck gelmedi daha. Bakalım onlar ne kadar güçlendi. Elflerden öğrendikleri kadar. Nasıl power up aldı? Daha Asta gelmedi. Ne kadar güçlenip gelecek.
Aynen.
Bunları görmedik daha.
Onlar eğitim alacak işte orada.
Sence var mı şans, kazanma şansları var mı sence burada?
Şu an mı? Şu an kapışırlar işte. Bayağı kapışır. Ama kaybetmezler de. Ne ortada biraz.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Yani şu an kapışırlar ama yenebileceklerini de düşünmüyorum. Hani çünkü yenerlerse çok kolay olur şu an.
Aynen.
Bir anlamı kalmaz şu an yani. E çünkü her şeyin bir anda iyi gitmesini de olacağını da düşünmüyorum yani.
E zaten e, bakalım belki başka adamlar var, şeytanlar bilemediniz.
Hani bir anda
Gizli kaynaklar var.
tabii tabii olabilir. Hani tek bu değildir hani gördüğümüz Merolian ile kapışan.
Aynen.
Hani başka bir sürü de olabilir.
Yani tabii canım. Onu sadece önden gem olarak atmış olabilirler yani.
Tabii tabii. Yani biriyle güçlü biriyle kapışsın diye.
Aynen güçsüz atalım.
Hani bir oyal
Özgüven olsun. Moralleri olsun birden. Gaza gelsin, havaya girsinler falan. Taktiktir bu bak. Değil mi?
evet evet tabii.
Bak mesela şey olabilir şu an. Asta gitti ya eğitimde şu an. Bir şey olur Asta geri döner böyle. Tam biri bir öyleyken.
Aslında bir anda zaten hani biri çok zor durumda kalacak bence. Hani böyle bizimkiler bayağı bir zor durumda kalıp öyle gelecek şu an.
Aynen.
Hani sona doğru gelecek gibi olabilir yani. Hani Şunen mantığı.
Aynen. Asta nasıl geri dönecek ki? Gizli geçit mi açacak gelecek?
Ve Gimedolo'dan belki hani açabiliyor ya.
Ha, Gimedel'a. Aynen. Aynen Gimedela'dan gelir ya.
Hani bu tabii tabii hani Naç'ın hani geçit büyüsü var ya, belki Gimedolo'da geçit büyüsünü yapabiliyordur.
Aynen. O kadar ilerlemiştir. Bence bu fight'ta birileri ölebilir. Feda edilecek canlar var.
Ben Vangeance'ın öleceğini düşünüyorum ya.
İşte ölebilecek insanlar var. Değil mi? Vengeance zaten gidici gibi.
Tabii Vangeance gidici gibi. Hani şu an şey konusunda
Artık
ölebilecek tek düşündüğüm Vangeance şu an.
birilerinin ölmesi lazım artık ya. Hı?
Yani çok ciddi olaylar oluyor dediğin gibi.
Aynen.
Hani burada bir şeyler olmalı yani.
Aynen bir sürü fight oluyor, bir şey oluyor. Bir şeysek, Shonen serisi izliyorsak tamam güzel. Üzülürüz belki ama bunlar serinin ciddiyetini getirecek şeyler olur. Değil mi? Onlar olacak şeyler.
Tabii dediğin gibi ya. Hani ciddi olması lazım. Hep böyle güllük gülistanlık gidecek diye bir şey yok yani her zaman.
Ha, aynen aynen. Ben hep power up alayım, hep eğitim olsun kazanan.
Ya her zaman eğitim alacaksın diye de bir şey yok. Güçleneceksin diyor. Bazı zamanlar kötü şeyler de olabilir yani. Birisi de ölebilir seride.
Yani birden hop gaza geldik mesela.
Normal şeyler bunlar.
Bakalım ne olacak ama yani sonuç olarak. Sonuç itibariyle bunu bilmiyoruz. Bölüm güzeldi. Sen kaç puan veriyorsun? Son bölümler bayağı iyiydi değil mi?
Son bölümler çok iyiydi ya. Bu Aslan'ın bu 3-4 bölümdür çok iyi. Bu son iki bölüm acayip iyi zaten.
Aynen.
Çok güzel planlamışlar ama.
Hani Naç'ın gelmesi.
Nash böyle çok güzel koordine ediyor adamları böyle.
Tabii tabii. Ben zeki bir ya. Çok zeki bir ya Naç. Hepsini koordine ediyor.
Nash olmasa ne yaparlardı bilmiyorum artık.
Ki- Kimin karşısına kimin dövüşeceğini bile şey yapabiliyor yani.
Biliyor.
Hani bu bununla fight atsın. Atıyorum hani üçe ayırıp böyle grupları.
Aynen.
Benim bölüme puanım 9 ya. 9 9,5.
9 mu? Aynen.
Çok iyiydi çünkü.
Benim de 9 civarı olur.
Çok iyi bölümdü çünkü.
Bak mesela bak Nacht var, Fugelion var. Şey bak Dante'ye karşı. Jack var. Üçü böyle combo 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 saldılar yapılar böyle değil mi?
Şansı ol yani Jack ne kadar güçlendi bilmiyoruz da yani orada Fugelion'la şey var.
Arada.
Benim ümidim zaten orada Fugelion'dan Naç üzerine.
Aynen. Aynen.
Jack değil de.
Ama Jack de böyle bir açık yakalarsa sağlam vurur gibi bana. Aradan.
Evet evet, öyle bir şey olabilir.
Boşluk yakalar.
Zenon'a karşı kazanacaklarını düşünmüyorum şeyin. Hani savaşırlar da,
Yok yok. Çok zayıf kalıyorlar ya. Ama savaşırlar yine.
evet evet. Yanında Langris'le, tabii tabii onlar da.
Zaten şey de zayıf. Bak Dwarty var ya. Dwarty ama şey yapıyor. Hayal kuruyor. Bir şey yapıyor, gerçek oluyor falan. O da biraz tuhaf bir büyüsü var.
Onun dünyasını alabilir belki de yani orada.
Aynen. Dünyası alırsa. Ya da birden bizimkiler gelir. Eğitim olmuşlardır falan filan.
Bizimkilere yardım ederler.
Yani.
Olabilir bunlar.
Neyse bugünlük inceleme sonuna gelelim. Var mı senin söyleyeceğin bir şey son?
Benim söyleyeceğim bir şey yok. Her şeyi söyledik zaten.
Teşekkür ederiz <laughs> videoyu izlediğiniz için. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz Discord adresimize gelebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.